Sevgili çocuklar merhaba. Dersimiz sosyal bilgiler, konumuz çevremizde neler var? Doğal ve beşeri unsurlar. Evet sevgili çocuklar, önce çevre nedir? Bir ona bakalım. İnsanı ve varlıkları çevreleyen, insanın içinde yaşadığı canlı ve cansız varlıkların yer aldığı ortama çevre denir. Çevreyi oluşturan unsurlar doğal unsurlar ve beşeri unsurlar olmak üzere ikiye ayrılmaktadır sevgili çocuklar. Şimdi onlara bir bakalım. Doğal unsurlar nelermiş? Çevremizde kendiliğinden var olan ve insan eliyle oluşmamış varlıklara doğal unsurlar denir. Doğal unsurlar dağlar, akarsular, denizler, ovalar, platolar, ormanlar, göller, bitkiler, hayvanlar gibi doğal unsurlar vardır. Dağlarımız, akarsularımız, çevremizde gördüğümüz deniz, ovalar, platolar, ormanlar, göller, bitkiler ve hayvanlar doğal unsuru oluşturmaktadır sevgili çocuklar. Şimdi de beşeri unsurlar nelerdir acaba? İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla doğayı değiştirerek meydana getirdikleri farklı varlıklar beşeri unsurlar olarak bilinmektedir. Bu varlıkların ya da ürünlerin temel amacı insanların toplum içinde daha rahat ve ferah şekilde yaşamasına imkan vermektir sevgili çocuklar. Çevremize baktığımız zaman binalar, yollar, tarlalar, köprüler, barajlar, tüneller, fabrikalar, taşıtlar hepsi beşeri unsuru oluşturmaktadır. Beşeri unsurlar sevgili çocuklar, artan nüfus sayısı ve enerji ihtiyacı doğal ortamın hızla beşeri ortama dönüşmesine neden olmaktadır. Bu değişim doğal dengeyi bozmakta ve doğal kaynaklarımızın tükenmesine, kirlenmesine yol açmaktadır. Evet sevgili çocuklar, çevremizi değiştirirken dengeyi de bozmamaya, doğal dengeyi de bozmamaya dikkat etmeliyiz. Çünkü doğada bizden başka canlıların da yaşadığını unutmamalıyız. Evet sevgili çocuklar, çevremizdeki binalar, yollarımız, tarlalar, köprülerimiz, barajlar, elektrik üretmek için yapılan barajlar, tüneller, bir şeyler üretmek için yaptığımız fabrikalar ve taşıtlar hepsi beşeri unsuru oluşturmaktadır. Evet sevgili çocuklar, dersimiz burada bitmiştir. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.